Her neyse, ben gideyim. Tanıştığımıza memnun oldum. Bu arada adınız neydi?
Adım Yavuz.
Pekala Yavuz Bey, görüşmek üzere. Nerede kaldı bu kız yahu?
Sakin olun Eren Hanım. Gelir birazdan.
Heh, geldi sonunda.
Kızım Dila, neredeydin sen? Sabahtan beri yoksun. Gidiş o gidiş. İhsan'ın uğruna öldüğü toprakları gezdim. Bu saate kadar mı? Düşündüm biraz da ve bir karar verdim. İhsan'ın katilini adalete teslim etmeden Sarıgöl'den ayrılmayacağım.
Çok zor.
Zor diye bir şey yoktur.
Hayır Dila, ben yarın Rıza ile konuşmaya gideceğim. Gerçek neymiş öğreneceğim.
Adalete bir kere bile olsun güvenmeden nasıl bu kadar rahat konuşabiliyorsunuz Abdullah Bey?
Buranın adaleti bizden sorulur.
Beyler kendi adaletlerini oluşturmuşlar ama bu adalet anlayışınız bir işe yaramayacak. Görürsünüz. Kızım bu ne böyle? Ruh gibi çıkmışsın. Neyin var? Uyuyamadım anne. Tüm gün içim sıkılıyor. Abdullah Bey diyorsa bir bildiği vardır Dila. Ne bildiğinden bahsediyorsun anne? Kocamın katili elini kolunu sallaya sallaya dolaşamaz. Öyleyse beylerin beyi olur, ben de kendi adaletimi sağlarım. Bu mu senin adaletin? Rıza'yı kendi ellerimle öldüreceğim. O Rıza soysuzu benim kocamın canını aldı. Ben de onun canını alacağım. Yavuz Bey, Yavuz Bey, beni tanıdınız mı? Ben Dila Barazoğlu'yum.
Vicdanım çok rahatsız. Ölsem yeridir.